Salatu vesselamu ala Resulina
Salatu vesselamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ashabihi ecmaîn.
Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme in kunte ketebte ismi şakiyyen fi divanil eşkiyâ
Allahümme in kunte ketebte ismi şakiyyen fi divanil eşkiyâ femhuhu vektubni
femhuhu vektubni fi divanis suadâ
fi divanis su'adâ
ve in kunte ketebte ismi sa'iden fi divanis suadâ
ve in kunte ketebte ismi sa'iden fi divanis su'adâ
fesbuthu fe inneke kulte fi kitabikel kerim
fesbuthu fe inneke kulte fi kitabikel kerim
yemhullahu ma yeşâ
yemhullahu ma yeşâ ve yuthbit
ve yusbit ve indehu ummul kitab.
ve indehu ummul kitab.
Ne kadar güzel bir dua. Allah'ım in kunte ketebte ismi şakiyyen. Ya Rabbi beni şakî yazdıysan ya Rabbi. Bedbaht bir adam yazdıysan ya Rabbi. Beni cehennemlik olarak yazdıysan ya Rabbi. Fi divanil eşkıya. Femhuhu. Onu sil ya Rabbi. Vektubni fi divani suada. Saitlerin arasında beni yaz ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi. O cennetliklerin arasına beni koy ya Rabbi, o demek. Ve in kunte ketebte ismi saiden, eğer beni sait olarak öleceğimi, yaşayacağım ve o şekilde öleceğimi yazdıysan ya Rabbi, fi divani suada fesbut fe inneke kulte fi kitabikel kerim yemhullahu ma yeşâ ve yusbit ve indehu ummul kitab. Sen öyle diyorsun ya Rabbi. E, ummul kitap benim elimde, yazgı benim elimde, ben yazarım, ben çizerim, ben silerim, istediğimi silerim, istediğimi yazarım. Öyle diyorsun ya Rabbi. Senin elindedir her şey ya Rabbi. Eğer ben sait olarak yazıldıysam bunu sabit kıl ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi onu o şekilde devam ettirmeyi bana nasip et ya Rabbi. Amin. Hepimize, hanım kardeşlerimize, hepimize, çoluğumuza, çocuklarımıza, sevdiklerimize Rabbimiz saitler arasında bizleri ilhak eylesin. Saitler arasında bizleri haşreylesin. Saitler arasında cennete girmeyi nasip eylesin. Bu gece beraatimizi almayı nasip eylesin. Şakî olarak yaşamaktan, şakî olarak ölmekten, şakilerin arasında cehenneme girmekten cümlemizi halas eylesin, muhafaza eylesin. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretimiz gecemizi mübarek eylesin.